Çıkarken gülerek çıktı dedim. Elinde bir çanta var, bu var, şu var demedim. Her yerde de var bu konuşma. Ondan sonra bu arkadaş bu mesajı attı. Hatta o dakika attı bu mesajı. Şimdi ben gideceğim savcılığa ifademi vereceğim. Bu arkadaşın attığı mesajı da çıkartacağım, vereceğim savcılığa. Gitsin uğraşsın. Savcılığa derse vallahi yalan attım, ben böyle bir iddiam yok. O gece kafam yerinde değildi attım diye savcı da ona gerekeni yapar. Kesin de ceza alır. Ben öyle düşünüyorum. Kesin de ceza alır.
Evet. Yani cezalı o.
Çünkü ben orada Bursa İl Başkanlığı gördüğümü söyledim. Gecenin o saatinde gördüğümü söyledim ki hani herkesle görüşüyorduk diyorlar ya. Hani Bursa İl Başkanı demiş ya biz herkesle görüşüyorduk zaten. Böyledir, şöyledir. Kurultaydan 2 gün önce görüştün. 2 Kasım'da görüştün. Günler torbaya mı girmişti? Saatler torbaya mı girmişti de sen geldin gecenin ikisinde görüştün? Yani bunu hani hadi hukuken bu olsun da şimdi nasıl oluyor bu? Mesela size bana inandıramaz. Kimse inandıramaz gecenin o saatinde.
Ya şimdi bu kurultay süreçlerinin hani gecenin ikisi, üçü falan meselesinden çok var. Bu tarz kulisleri olur. Yani sabahın beşinde de olur kulisler. Beklentiler olur. Yani işte belediye başkanlığı istenir. Bunun karşılığında bir söz alınır ya da bununla alakalı bir trafik kurulmaya çalışılır. Kulis yapılır falan filan. Bunlar olağan şeyler. Hani Cumhuriyet Halk Partisi delegeleri arasında bu tarz il başkanları bunlara öncülük eder. Ama şimdi mesele çok farklı. Yani orada bir pazarlıktan ya da belediye başkanlığı pazarlığı, meclis üyeliği pazarlığı ya da başka bir pazarlıktan ziyade başka bir şey konuşuluyor. Hani şunu söylemeye çalışıyor. Diyor ki hani burada videoda işte para aldığını görüntüsü var. Şimdi para işin içine girdiği zaman iş değişiyor. Yoksa hani sonuç olarak Bursa İl Başkanı'nın partili olması, Cumhuriyet Halk Partisi olması ya da emek vermesi falan bunlar hepsi bir kenara. Eyvallah, buna bir şey dediğimiz yok. Belediye başkanlığını hak ediyor mudur? Kendi nezdinde hak ediyordur. Bir il başkanı olması hasebiyle söylüyorum bunu. Ama onun dışında ya söylediğin şeyler tamamen Cumhuriyet Halk Partisi'nin ortadan ikiye ayıran, yani işin içine paranın girdiği, maddi çıkarların, menfaatlerin girdiği bir noktada oradan sağlıklı bir sonuç beklemek ki biz zaten kurultayı böyle değerlendiriyoruz. Yani kurultay sağlıklı bir kurultay olmadı. İşin içine hile girdi, hurda girdi, işin içine başka şeyler girdi ve bunları bizim gözümüzün içine bakarak yaptılar. Değerlendirmelerimiz aslında kurultayı da Cumhuriyet Halk Partisi kurultayının sadece bizim nezdimizde değil, tüm Cumhuriyet Halk Partili örgütlerin, işte tabanın üyesinin bütün yapının aslında nezdinde tartışılır hale getirdi. Biz bu tartışılır hale getirilmesi meselesi üzerinden tartışıyoruz aslında. Sen de bunlarla alakalı iddialarda bulunuyorsun. Geçmişte yaşadığın meseleler çok bizi ilgilendirmiyor. Yani şöyle, Cumhuriyet Halk Partisi'ne koptuğun dönemler olmuş olabilir. Farklı bir düşünce içerisine girmiş olabilirsin. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermedim. İşte Tayyip Erdoğan'a oy verdim. Hani niye böyle yaptın? Bunu da gerekçesiyle açıkladım. Ya bunu sen açık açık yaptın. Ben bunu gizliden mitinglerde harıl harıl 81 ili gezip hani işte bu mitinglerde gövde gösterisi yapan arkadaşların da oy vermediğini düşünüyorum. Ben kendi şahsi kanaatim bu.
Ha, ben savcılıkta şunu da söyleyeceğim. Bir milletvekili beni aradı. O değerli abimle de iletişim halindeyim. O milletvekili abimizi arayıp Sayın Özgür Özel ne istiyorsan, parti meclisi istiyorsan parti meclisi, partide ne görev istiyorsan maddi manevi biz sana destek veririz. Bir oyun var, gel oyunu da bize kullan. Kurultay günü, kurultay salonunda bunu kendisine söylediğini, bu milletvekilimiz de bunu bana iletti. Ben savcılıkta o milletvekilini de söyleyeceğim mesela. O da gelecek, ifadesini verecek. Yani biz bu olayın peşini bırakmayacağız. Ben bu olayın üstüne gideceğim. Hiç kimse kusura bakmasın. Ben Özgür Karabat'ın dolarlarla neler yaptığını da biliyorum. O işin içindeydim, süreçteydim, gördüm, şahidim. Her zaman söylüyorum, şahidim. Özgür Çelik'le eğer benim telefonumda dinlenme kararı varsa, Özgür Çelik'in telefonda dinlenme kararı varsa bunlar tapelerde çıkar. Özgür Çelik beni aradı. Iğdır delegesi geldi mi başkanım dedi. Yarım saate geliyor dedim. Geldiği zaman -1'e getir dediği konuşmalar hepsi var. Çıksın desin böyle bir şey yok. İnşallah ben inanıyorum yani ben savcılarımıza da inanıyorum. Avukatlarımıza da inanıyorum. Yani inşallah güzel olacak.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Yani bu tarz meselelerde şimdi bu söylediğimiz arkadaşlar işte İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik, keza işte Özgür Karabat, keza Taşkın Özer, keza işte bu işi içinde bulunan aslında bu yapıyı da hareket ettiren, kurultay sürecini örgütleyen arkadaşlardan bahsediyorum. Bunlar siyaseten kurnaz adamlar. Şimdi bu söylediğin şeyler eksi bire getir, eksi birde biz hallederiz falan şeklinde cümleler onlar arasında çok kullanılır. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yok. Belki de başka bir şey de konuşmuş olabilirler. Yani değişim olursa parti şöyle güçlenecek, böyle güçlenecek, şu olacak, bu olacak şeklinde de söylemiş olabilirler. O konuda herhangi bir şey yok bizim açımızdan. Olabilir, kulis yapıyor olabilir, etkilemek istiyor olabilir konuşmasıyla bilmem neyle falan. Ama Şimdi şunu, evet, zaten onu tartışıyoruz.
Şimdi o olayın şahidi ben olduğum için abi öyle konuşmalar yapmayacaklarını biliyordum.
Onu tartışıyoruz zaten ama hayır, şimdi bu işler dediğin gibi eğer ciddi bir soruşturma açılacaksa bu konuyla alakalı, bir kurultay süreciyle alakalı bir soruşturma açılacaksa, mahkeme süreci devam edecekse zaten hani bu işi yapanlar ya da bu süreçle alakalı harekete geçen işte savcılar ya da neyse devletin adli makamları işte 81 ilden işte 1200 delegenin süreçte nasıl rol aldığıyla alakalı birinci derece, ikinci derece akrabaları üzerinde işte hesap hareketlerinin takibi bilmem neleri falan, bunlar hepsi olan şey yani yapılacaktır zaten. Olur da böyle şeyler. Eğer söylediğin şeyler gerçekse, bunların gerçekliği ispatlanırsa tabii süreç başka bir noktaya gider. Hayır, bizimkilerin aslında Genel Başkan'ın da o attığı video oydu. Yani video atmasındaki neden de ya yerel seçimlere hazırlanıyoruz. Bak hani süreç çok hızlı ilerliyor. İşte AKP şeyi açmış durumda, aday adaylık süreçlerini açmış durumda, harıl harıl çalışıyor. Bizim tartıştığımız meseleler çok farklı ama ya bir tarafta eksik kalan bir şey var. Yani insanlar hazırlanamıyor yerel seçimlere. Ortada bir şaibe varken, ortada bir şey varken, bir belirsizlik varken seçmen nezdinde de Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçmenin nezdinde de bunun bir içten bir karşılamayla çok sonuçlanmıyor aslında bu durum. Benim açımdan böyle daha doğrusu. Diğer arkadaşlar da hani meseleyi farklı değerlendiriyor olabilirler. İstifa edenler oldu, hiçbir şekilde süreçte destek olmayacaklarını söyleyenler oldu. Bunları tam karşısında yer alacağını, bununla alakalı ters çalışma yapacağını söyleyen arkadaşlar oldu. Onlara da tabii saygı duymak lazım.
İnan abi de söz istemiş.
Evet. İnan buyur.
Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben Erkan kardeşime 2-3 tane soru sormak istiyorum. Söyledikleri hepsi zaten yani benim nazarımda doğrudur. Çünkü neden doğrudur? Eğer doğru olmasaydı bir insana hırsız dediği zaman o insan çıkar kendini savunur. Ama maalesef kendini savunmuyorlar. Bu da benim nazarımda bu arkadaşlar kendileri tescil ediyorlar, onaylıyorlar yani. Benim Erkan kardeşime sormak istediğim şudur. Erkan kardeşim Cumhuriyet Halk Partisi'nde Gençlik Kolları Başkanlığı yapmış ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde istifa etmiş ve Tayyip Erdoğan'a oy vermiş. Birinci sorum şu. Sizi tekrar Cumhuriyet Halk Partisi'ne dönüş sağlayan nedir? Üye yapan nedir? İkinci sorum, sizin Tayyip Erdoğan'a oy verdiğinizi bile bile sizi neden bu kadar mesela popüler hale getirdiler? Üçüncü sorum, bu arkadaşlar bunun hepsini bildiği halde sizi çağırıp, hangisi çağırdıysa bilmiyorum, delegeler üzerine baskı kurmaya Dördüncü sorum, bu baskıyı kurmak için size bir şeyler teklif ettiler mi veya size ne teklif ettiler? Bunları öğrenmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Şimdi abi birinci sorun bizim Kemal Bey'le Oğuz Kaan Sarıcı, Nevah Bilek, Devrim Barış Çelik. Biz bunlara karşıydık. Doğu Anadolu'yu bayağı bir dağıttılar. Ben bunu defalarca anlattım. Beni oraya çeken neden buydu. Yani bu Oğuz Kaan Sarıcı, Nevah Bilek, Devrim Barış Çelik'in gideceği, yeni gelecek yönetimin bunlardan iyi olacağını düşünmemdi. İkinci sorum, soruna cevap vereyim. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a oy verdiğimi bile bile beni aralarına almaktaki şey de ben o dönem partiye üye değildim. Kemal Bey'in bu insanları yanında tuttuğu için biz defalarca Kemal Bey'e ulaşmaya çalıştık, ulaşamadık. Öfkemizden, sinirimizden gittik Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a oy verdik. Üçüncü sorun neydi abi?
Yok, ben Recep Tayyip Erdoğan'a zaten üye olmadan oy verdiğini söyledim. Bile bile Recep Tayyip Erdoğan'a videolarım var çünkü çok gördük. Sizi nasıl partiye üye yaptılar? Yani neye dayanarak partiye üye yaptılar?
İşte beni üye, bak şunu anlatayım. Biliyordular benim o süreçte bu sıkıntıları yaşadığımı ve partinin değişeceği zaman benim partiye geri geleceğimi biliyordular. Ben bunu her yerde söyledim. Ondan dolayı benimle beraber hareket ettiler. Delegeler üzerinde baskı kurulmadı. Delegelerle irtibata geçilmem istendi. Doğudaki delegelerle ikna turuna çıkmam istendi. Gamze Taşyer vardı bu işin içinde Süleyman Bülbül vardı. İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik vardı. Özgür Karabat vardı. Çalışmalarını yap, sen sıkıntı yok, biz buradayız. Paraysa para. Adamlar bunları hepsini bana söyledi. Bunlar hepsi var. Ben bu olayların şahidiyim diyorum. İçindeyim diyorum.
Peki dördüncü sorum şuydu. Bu çalışmayı yapmak için size ne vaat ettiler, size ne teklif ettiler?
Ya ben zaten en başta bu arkadaşlara Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gençlik Kolları Genel Başkanlığı'na aday olacağımı söylemiştim. Bunun için bana destek olacaklarını söylemiştiler. Yani maddi bir destek söylemediler. Ha şu şekilde söylediler. Gençlik Kolları Genel Başkanlığı'na aday olduğun zaman da sana maddi destek de vereceğiz ayrıca.
Selam Erkan, ben de birkaç soru sorabilir miyim sana? Ender Akpınar ismi.
Tabii tabii, buyur. Buyur kardeşim.
Şimdi yok, Erkan Çakır'a soracağım. Şimdi Erkan Çakır, sana şunu sormak istiyorum. Şimdi sen
Bir dakika ben sana bir şey söyleyeyim. Bir dakika. YouTube'da sen bir video yapmıştın.
ya dur, ben soru sorayım ondan sonra.
O kişi sen misin?
Efendim?
Yok, o kişi sen misin?
Evet.
Tamam. Şimdi ilk önce ben sana söyleyeyim, ondan sonra sen sor.
Yok. Önce ben bir sorayım, sen sonra şey yap.
Olur mu?
Olur mu?
Tamam, sor. Hadi.
Kısa çünkü benim sorum. İşte ben sana şunu sormak istiyorum. Ben orada sana neyse kısaca soruyu sorayım. Mesela sen şimdi şunu diyor musun? Bu işlerin içinde son yani bir numara patron padişah Özgür Çelik diyorsun. İmamoğlu'nun konuyla hiçbir alakası yok diyorsun. Doğru mu?
Ben İmamoğlu'nun konuyla hiçbir alakası yok demedim veya var da demedim.
Dedin var demedin. Bak ben sana bir dakika.
Özgür Çelik, bu bak, bir dakika müsaade et anlatayım sana.
Yok yok anlatma bak. Evet ya da hayır dersen çünkü ikinci bir sorun vardı o yüzden.
Özgür Çelik,
Çünkü hani
ya evet hayır değil, burası şey mi? Kim 500 milyar ister midir? Şimdi bu geniş konuşulması lazım bunu. Şimdi evet hayır var mı?
tamam sen geniş. Tamam devam et.
Böyle siyaset mi olur? Yani evet hayırla cevaplı böyle mi gidilir yani?
Tamam.
Ben sana detayını anlatmaya çalışıyorum. Müsaade etsen. Şimdi sana diyorum ki Özgür Çelik'i kim il başkanlığında kim destekledi? Ben sana sorayım.
Tamam güzel İmamoğlu.
Demek ki İmamoğlu da bu işin içinde.
Heh, tamam. Tamam bitti.
Bunun cevabı sende zaten.
O zaman bütün iddialarımı geri çektim. Bitti. Bu kadar.
Nasıl bütün anlamadım.
Benim bazı iddialarım vardı. İddiam şuydu. Benim iddiam şuydu. Burada bir dava açılıyor. Yarın bir gün İBB başkanlığı kaybedilirse sorumlu bu dava olacaktı. Bu davayı açan da sendin. Senin son resim verdiğin kişi de Kılıçdaroğlu'ydu. Yani dolayısıyla İmamoğlu yarın bu olur da bir şekilde İBB'yi kaybettiği zaman ya bu davadan dolayı olmuştu. Bu davanın da sorumluluğunda en son poz veren Kılıçdaroğlu'ydu. Yani çünkü sen Kılıçdaroğlu'yla görüştükten sonra bu açıklamaları yaptığın için herkesin aklına kalan şey şu olacaktı. Ya bu işlerin arkasında Kılıçdaroğlu vardı. O yüzden Kılıçdaroğlu çıkıp bu açıklamaları yaptı.
Abi siz nasıl siyaset yapıyorsunuz ya?
Bence.
Çok özür dilerim Erkan.
Müsaade et ben sana anlatayım.
Bir saniye, bir saniye. Burada bir araya girebilir miyim?
Kerem bir dakika, Kerem bir dakika. İşin içinde ben olduğum için bir dakika müsaade et.
Buyur.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'yla ben gidip fotoğraf çektiğim gün kurultayın ertesi günüydü.
Hı, evet.
Helalleşmek için gittim. Vedalaşmak için gittim.
Olabilir.
Bunu herkes de yaptı. Bu normal bir şey. Aslında bu yani siyaseten güzel bir şey. Gidip o adamı ziyaret edip hakkını helal et. Yeni genel başkanımız işte Özgür Çelik'tir, Özgür Özel'dir. Siz de eski genel başkanımızsınız. Allah yolunuzu açık etsin.
Hı.
Yani gidip bunu söylemek, bir fotoğraf vermek ve o fotoğrafın içinde de bunu söylemek kötü bir şey mi?
İşte Kılıçdaroğlu çıkıp videoyu niye video çekti sence mesela?
Ki ben ondan sonra görüştüm. Nasıl?
Kılıçdaroğlu video çekerken ne amaçla çekti sence?
Abi ben Kılıçdaroğlu'nun içi miyim? Ben ne bileyim ne için çekti. Ben en başta da söyledim.
Bilmiyorum çünkü demin <laughs> niye bence ben başka konularda işte ben kendi fikrimi söylüyorum.
Ben
Neyse bak şimdi bak bundan çok önemli değil. Sen eğer diyorsan ki yok yok bak bir cümle kuracağım sonra tartışma kapanacak zaten.
abi sen bak sen fikrin senin.
Ben iddialarımı geri çekeceğim. Bak tekrar söylüyorum. İşin başında Özgür Çelik var, bir numara patron padişah odur demiyorsan, İmamoğlu da bu işin içinde var diyorsan tamam ben bütün iddialarımı geri çektim. Bu kadar. Anladın mı?
Ben çünkü seni tanımıyorum ya da söylediklerini
Ya zaten en başında bu işin içinde İmamoğlu var. Gözünü seveyim. Şimdi herkes bunu biliyor. İmamoğlu olmasaydı Özgür Özel bu seçimi kazanır mıydı?
güzel kardeşim tamam sen de demedin mi patron, padişah Özgür Çelik'tir diyordun ya.
Özgür Çelik il başkanı olur muydu?
Konu bu. Ben de Bahtiyar'a 50 defadır diyorum ki ya Bahtiyar şuna değil ki hani İmamoğlu diyorum. Bunu soruyordum. Konu bu ya, bu kadar. Benim kafamdaki soru işaretleri bitti Erkan, bak bitti.
Şimdi
Ben çünkü senin dediklerin doğrudur yanlıştır ben bunu bilemem. Bir iddiam da yok. Ben sana karşı falan da değilim. Gerçeğin peşindeydim. Konu bu, bu kadar kardeşim.
bana karşı olmandan dolayı demiyorum.
Tamam.
Ben sadece senin YouTube'daki
Tamam hadi sen başka konuya geç. Ben tatmin oldum.
yok yok şunu söyleyeceğim sana. Senin YouTube'daki videonu ben izledim.
Buyur.
YouTube'daki videonda diyorsun ki Erkan liseyi açıktan bitirmiş.
Evet.
Vinç operatörü buralara nasıl gelmiş?
Evet. Evet.
Doğru mu?
Evet.
Erkan Çakır Mustafa Kemal Atatürk'ün tişörtünü Muş Varto'da dağıtırken saldırıya bir dakika.
Ya Erkan bunları başka kişilere söyle. Ben böyle şey tamam bak bunu tartışmayalım.
Müsaade et, müsaade et, müsaade et.
Bu konu sen şeyi tartış. Boş ver.
Ha, hayır bir şey söyleyeceğim. Bak sen bir iddia at.
Kardeş ben öyle düşünüyorum. Güzel kardeşim ben böyle düşünüyorum.
Gözüm benim hakkımda konuşmuşsun. Ben de sana bunu söylemeye çalışıyorum.
Tamam sen benim fikrimi değiştirmeye kalkmaya çalışma.
Sözümü kes.
Ben böyle düşünüyorum.
Senin fikrini değiştirmiyorum. Müsaade et, sana bir şey söyleyeceğim.
Buyur.
Sen kaç aylıksın ya? Bir müsaade et, sana anlatayım.
43 yaşındayım buyur.
Sana diyorum ki sen diyorsun ki Erkan Çakır vinç operatörü liseyi açıktan bitirmiş.
Hı. Evet.
Ben hiçbir zaman bunlardan gocunmam. Evet öyle bir durum. Şimdi Erkan Çakır ya Rabbi ya Halık.
Ya benim anneannem dokuma yazma bilmiyor. Biz buna bir şey demiyoruz. Devam et.
Abi sen niye bırakmıyorsun biz konuşalım?
Of. Neyse ben.
Bırakır mısın konuşayım? Şimdi sen benim hakkımda konuştuğun için bana cevap hakkı doğmuş ve bu cevap hakkımı kullanmama müsaade etmiyorsun. Erkan Çakır evet kepçe operatörü, vinç operatörü değil. Liseyi açıktan bitirmiş. Cumhuriyet Halk Partisi'nde, Muş Belediyesi'nde, AK Parti Belediyesi'nde çalışırken çaycılıkla Cumhuriyet Halk Partisi'ne girmiş. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gençlik Kolları Başkanlığı'nı yapmış. Muş Varto'da Cumhuriyet Halk Partisi'nde Mustafa Kemal Atatürk'ün tişörtünü dağıtırken saldırıya uğramış. Oradan yükselmiş Erkan Çakır. Anladın abicim? İlla yükselmemiz için bir üniversite okumamıza gerek yok. Tamam abicim. Bunu da notların arasına alırsan memnun olurum.
Peki abi senin Metin Külünk nasıl abin oluyor? Yani Metin Külünk gibi bir adam nasıl şey oluyor?
Ya niye olmasın kardeşim, Allah Allah. Adam AK Partilidir.
Efendim?
Bana ne? Adam bize
AK Parti'den bahsetmiyorum. Metin Külünk'ün başka bir özelliği var. Metin Külünk 1970'ten 80'den beri Akıncılar'da efendim.
nasıl bir özelliği var mesela? Nasıl bir özelliği var mesela?
Mesela Akıncılar'da değil mi Metin Yüksel vardı öldürülen. Akıncılar'da ilk halka vardı. Edip Yüksel'in abisi. Metin Külünk onların tayfasındaydı ve onlar da biraz da değil mi militan tiplerdi. Daha sonra Metin Külünk öldürüldü. Pardon Metin Külünk'ün işte Edip Metin yani neyse işte Metin Külünk daha sonra Tayyip Erdoğan'ın o halka yolu yani o Edip Yüksel'in abisi öldürüldü. Tayyip Erdoğan Akıncılar'da lider oldu ve onun çekirdek kadrosunda Metin Külünk vardı. Sedat Peker ne açıklamıştı? Metin Külünk'ün emriyle Fevzi Başaran'ı dövdürdük demişti. Yani Metin Külünk bu tarz işlerde AKP'nin bu işlerini yaptıran adam.
Böyle bir adamla senin ilişkin olması dönüp Kılıçdaroğlu'na falan yani neyse bunları konuşmak istemiyorum. İmamoğlu benim konum İmamoğlu, başka bir şey yok.
Abi konuşuyorsun sonra neyse diyorsun. Metin Külük'le ilgili bir iddian varsa gidersin savcılığa suç duyurusunda bulunursun.
Kardeşim bunlar tarihi bilgiler. Bu benim değil, benim belgesellerden izleyip sana aktardığım şeyler.
E tamam git yine suç duyurusunda bulun.
Bunlar bana ait bilgiler değil ki.
De bu tarihi bilgi benim psikolojimi bozuyor. Ben sorun yaşıyorum.
Yok, benim psikolojimi bozmaz.
Git bulun.
Sen rahat ol.
Metin Külük benim abimdir yine söylüyorum. Ya arkadaşım ben anlamıyorum sizi ya.
Olabilir kardeşim, bir şey demiyorum sana. Metin Külünk abisi olan bir insanın da yani
Ya size ne Metin Külük'ten? Metin Külük AK Parti'de siyaset yapıyor. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nde yapıyorum. Yani Metin Külük'ü neden ikiden bir önüme getiriyorsunuz ya?
kardeşim bak, laikliğe karşı ben gönüle getirmiyorum.
Adam benim değerli bir abimdir.
Tamam bak, laikliğe karşı odak olmuş bir partinin bir numara bir böyle sokaklarla ilişkisi olan adamından bahsediyorsun.
Ya bana ne? Ya bana ne? Benim adamla başka samimiyetim var.
Ya sana ne olmasından da bana ne? O zaman senin ne ilişkin var? Ortaokul mezunusun. Hiçbir birikimin yok, şeyin yok.
Ya sana ne?
Metin Külünk abin geliyorsun Kılıçdaroğlu'yla şey yapıyorsun.
Arkadaşlar Ender Bey, Ender Bey, Ender Bey,
Neyse ben konuyu kişilerle eşleştirmiyorum.
Ya sana ne kardeş?
Bak ben cevabımı aldım. Çekil.
Ender Bey. Sırayla konuşalım. Lütfen rica ediyorum. Ben odada değildim. Lütfen sırayla ses üst üste biniyor. Başka sorunuz varsa sorun, sırada arkadaşlar var.